Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Lucky Block Hunger Games açtık oyunları, Allah ne verdiyse oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Abi yapma, gözünü seveyim. Abi yalnız Allah aşkına sol altta domine oldu Sarp abi, Selim abi falan. Bugün bizimkileri çok fazla öldüreceğiz gibi.
Abi kesinlikle öyle görünüyor. Bu arada arkadaşlar bu videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bir video çekmiştik. Efsaneydi. Hayatımızın videoydu.
<laughs> Abi ortaya ortaya gidiyorum.
Ay konuşamadım.
Ortaya gidiyorum.
Konuşamadım, konuşamadım bile Sarp.
Abi abi gel yanıma gel. Yanıma gel.
Neredesin?
Yanıma, abi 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 ne, ne, neredesin?
Neredesin? Abi neredesin? Ormana mı kaçıyor?
Sen neredesin?
Ha tamam gördüm.
Heh gel gel gel.
Kaç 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 kaç.
Abi bir şey diyeceğim. Abi, onu ben şey yorum olarak attım. Abi cidden dün bildiğin gözlerimden yaş geliyordu o video gittiğinde.
Ya abi öyle bir şey yok ya.
Yok ya arkadaşlar, iki elmas set adamı, bir de son dört kişi kalmıştı. Ben, Selim abi ölmüştü. Ben tek, hop lan şu adama takılmayalım. Tek başıma iki tane full elmas set adamı almıştım. Ama maalesef kayıt uçtu.
Full aldın be. Ya hayatımızın videosuydu arkadaşlar. Yani öyle söyleyelim.
Aynen. İki elmas set adam. İkisini tek tek aldım ama adamlarda diamond kılıç, bende iron kılıç. Yani öyle bir şey bir daha denk gelmez. Abi arkamda bir sürü var, korkuyorum.
<laughs> Abi yalnız bak deli kundum yiyoruz.
Abi bu ne? Oğlum sen niye bizimkilere vuruyorsun lan? Aldım, aldım.
Ciddi misin?
Aldım, bir kişiyi aldım. Bizimkilere vuruyordu ya. Arkamda bildiğim kundum takla karışık ordu var ha. Şş.
Abi birini öldürdüm.
Abi katliam yapıyor muyum?
<laughs> Ben yapıyorum.
<laughs> Abi yap yap katliam.
Ben yapıyorum. Fethi'de de gelmiş. Fethi'de de gelmiş.
Kaçıyorlar. Abi tamam tamam bırak bırak bırak, kaçar onlar.
Kaçmayın oğlum. Kaçmayın oğlum.
Gel biz Lucky Block keselim.
Kaçmayın oğlum.
Lucky Block keselim Selim Bey.
Tamam geliyorum abi.
Gel gel bırak abi.
Abi birini daha kestim.
Gel. Gel abi Lucky Block.
Ya şimdi e, sen o olaydan biraz bahset istiyorsan.
Abi bahsedeyim. Arkadaşlar geçen bir yorum geldi. Çok hak verdim. E, zaten genelde herkes tek. iki kişi çok güçlü oluyorsunuz. Bir de sizin ekip olunca e, iyice kolay oluyor. O yüzden çok rahat kazanıyorsunuz gibi bir yorum aldım ki ben buna çok katıldım. O yüzden arkadaşlar yani ya bilmiyorum ya, şey olmasın yani.
Aynen.
Abi sen yakınsın değil mi bana?
Abi ben uzaklaştım. <laughs> Birinin peşindeyim şu an.
Neredesin?
Birinin peşindeyim. Su şey var. Göl gibi bir şey var burada.
Dur tamam, bu- bulurum ben seni. Biraz biraz daha Lucky Block keseyim.
Sor. Nereye geleceksin oğlum? Taklaya geleceksin.
<laughs> Arkadaşlar öyle yani, hani sizi sizi öldürüyorsak abi kusura bakmayın yani şeyden ötürü.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Aynen aynen. Ya şimdi oyunun bir gidişatı var.
Yoksa hepinizi seviyoruz yani.
Aynen. Ee, bir de hem kundum yeme olayımız var.
O biraz sıkıntı. Hani ona güvenemiyoruz. Çünkü Egg Wars'ta yani izlediyseniz, hatta ihanete uğradık adlı videomuzu izlediyseniz arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Kesin. Oradan görürsünüz zaten.
Yani o videoda çok deli kundum yedik.
Ama abi bunun asıl olayı ihanetten değil.
E yok tabii ki değil.
Şey çok kolay olduğundan.
Aynen, çok kolay olsun istemiyoruz. Zaten noobuz. Hani iki kişi dalıyoruz.
Aynen.
E, zaten kolay oluyor normale göre. Hani tek adamın oynayışına göre tabii ki kolay oluyor.
Kesinlikle.
Hani bunu biz de farkındayız.
Abi arkadan böyle bir ses geliyor sanki telefon çalacak gibi.
Ni?
<laughs> Ne iş? Böyle hani var ya telefon çaldığında bir cızırtı olan örümcek ağ.
Ciddi misin?
Abi yalnız biz bayağı uzaklaştık ya.
Aynen aynen. Abi bu arada şeyler yenilendi.
Tamam sen neredesin peki?
Oo. Abi ben en son
Oo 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 kaç saat.
bıraktığın yerdeyim Sarp.
En son bıraktığın yerde misin? Geliyorum o zaman.
Aynen. Abi gel bakalım. Bu arada ne iş lan?
Şu kim?
Başım dönüyor abi.
Şu sen değilsin yalnız.
İki bloktan farklı bir şey çıktı abi.
Abi ben geldim oraya yoksun.
Bir dakika Sarp. Hemen geliyorum. Hoppa.
Hadi on bir kişi var artık buluşalım.
Oo, çok deli set yaparım.
O şey diyeyim ya bizimkileri ilk kovaladık ya park alanındayım.
E tamam, ben de oradayım Sarp.
Ha tamam tamam arkanda. Gel gel arkandayım gel.
Heh, tamam abi.
Tamam buluştuk.
Devam.
Şu büyücü bize şekil yapıyormuş ne iş?
Oğlum sen kime şekil yapıyorsun?
Şu büyücü bize...
Benim adım Bombas lan.
<laughs> Abi insanın oynadıkça şeyi.
Lan oğlum. Ah! Ya Allah cezanı ver. Ah ölüyorum.
Ben de zehirlendim. Abi ölüyorum.
Ölüyorum.
Ölüyorum abi.
Ölüyorum Sarp.
Abi ölüyorum. Abi çubuk çıktı bundan.
Aa çok güzel. Aa çubuk çıktıysa ver Sarp bana.
Ne iş?
Abi elmas kılıç yapacağım.
İyi hadi ortaya gidelim o zaman gel.
Hadi gidelim Sarp.
Yalnız bayağı canımız gitti. Abi insanın oynadıkça şeyi.
Crafting table. Evet abi. E, gülmüyorum abi.
Evet, komik değil çünkü değil mi?
<laughs> Lan ya abi yarım kalbe kadar düşürdü bu.
Oo!
Oğlum yarım kalbe kadar indirdi.
Ö- öldürmeyecek ama sana bir ok geldiği an Tanzanya'ya uçak bileti alırsın.
Kesinlikle, hem de sadece gidiş.
<laughs> Aynen dönüş yok abi. Ne yapalım biz şimdi?
Evet.
dokuz kişi var.
Sarp şimdi öncelikle bana bir tane şey yapabilir miyiz abi?
Şunun ölüsü ne yapıyor burada? Ha yok atmış o.
Has fallen.
Has fallen. Ne yapalım abi sana?
Ya Sarp şimdi bak bana ne yapalım biliyor musun? Bir tane elmas kılıç yapalım abi.
Ha, ne yapalım abi?
Ne bileyim abi be.
Abi şekil şukul yapıyorsun gene bugünlerde. Ne ayaksın bakayım?
Abi ben bugün çok şekilim Sarp.
<laughs> Ne vereyim abime?
Yeni saç tıraşı da oldum yalnız.
Vay abi niş.
Abi böyle farklı bir model yaptım. Takla modeli.
Harbi mi diyorsun?
Tabii ki.
Ben de kundum modelinden yaptırayım mı abi?
Abi arkadaşlar bakalım yeni çekeceğimiz videolarda görürler artık.
Hadi bakalım görsünler. Selim Bey'in saçları.
<laughs> Abi.
Benim saçlar fix abi. Yana doğru yırtık.
<laughs>
Fixtir ya. Çocukluğumdan beri öyledir. Abi bir şey diyeceğim sana.
Biz ortaya gidelim de o diamond set çekmişiz.
Evet abi. Çok deli zevk çekerim kardeşim.
Sana ben a- taş kılıç vereyim gel.
Taş kılıç.
Al abi.
Taş kıl.
Taş kıl.
Üç.
Sarpot.
İlla. Nerede abi?
Abi gel o zaman.
Nereye attın lan?
Ne demek nereye attın ya?
Ben öyle bir şey görmedim. Ha.
Ba.
<laughs>
Gel abi gel, takip et beni. Alırız bu oyunu ha.
Abi bu oyunu alırız da bana bir tane diamond kılıç yapalım.
Şek, şekliniz kim oğlum?
Sarp. Sarp pasta yiyecek misin? Gel abi.
Ya iyiyim abi, yalnız benim açlıkta sıkıntı yok ki. Hop sen tüm pastayı yedin.
Abi çok deli gömerim.
Gel abi. Gel, takipte misin?
Takipteyim kardeşim.
Hop bir dakika.
Serpot.
Şuradan gidince olacak herhalde. Gel abi.
Serpot sinemalarda.
<laughs> Sinemalarda. Ulan gö- gözüne Lucky Block kestirdiğinde başka hiçbir şey görmüyorsun ha.
Hop. Aynen abi. <laughs> Hop.
Ulan denizden Lucky Block çıksa bile yerim.
Kritik. Ee, iğrenç bir espri.
Çok kötüydü ya.
Gülme.
Çok kötüydü.
Aa bak biri var lan orada. Biri var. Biri var.
Nerede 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 nerede?
Sağında.
Hani?
Tam önündeki ağacın arkasında.
Aa, gel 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 indirelim onu. Gel gel.
Benim abi. Dur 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 dur. Geliyorum Sarp.
Gel abi vur bana. Taklaya geldi. Az canı var.
Geldi. Hop ölecek ölecek. Öküz gibi ölmüyor ki abi herif. Ah!
Oo.
Ne yaptı lan o?
Abi T N T patlattı.
İyi de T N T'yi nasıl patlatıyor?
Abi hayır, T N T patlattı. Benim havadaki okum seni öldürdü.
Ya Allah cezanı vermesin Sarp.
Abi ben öldürdüm gibi oldu. Abi senin senin canı
Ya abi sen niye ok atıyorsun kısa mesafeden ya?
abi senin canın az mıydı?
Azdı tabii.
Nasıl azdı ama? T N T'den sonra mı azdı?
T N T'den sonra güm, gümlettin işte.
Abi var ya bak, adama ok atayım dedim. Sen önümdesin tamam mı? Adam T N T'yi patlattı. Aynı zamanda benim okum havaya gitti. Normalde benim okum seni öldürmezdi. Adamın T N T'si çok vurdu sana ya.
Abi kısa mesafeden niye ok atıyorsun Sarp?
<laughs> Abi ne bileyim ya. Ulan evet de dur bir bakayım.
Yalnız dört kişi kaldı Sarp. Benden şey falan çıktı abi. Diamond falan vardı bende.
Diamond mu vardı?
Aynen.
Evet da Diamond vardı sende.
G.
O zaman şöyle bir şey yapacağız taktici.
Tek D G. Abi.
Abi senin için almaya çalışacağım. Ulan ya abi. Ya adam ölmüştü ya.
Aynen ya.
İntihar saldırısı yaptı resmen ya. Kamikaze yaptı ya. Uy uyuz herif.
Aynen ya.
Dur abi, senin için alacağım.
Ulan be.
Sıkıntı yapma.
The King.
Sıkıntı yapma abi.
Çok kötü oldu ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazdan görsen şimdi.
Sarp. Bak benim için birinci ol Sarp.
Abi etrafıma bakabilir misin?
Bakayım abi. Bakayım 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 bakayım.
Tamam, şu an sıkıntı yok.
Evet.
Ya
Kimse yok abi. Diğerlerine bakayım, takım mı? Sarp. Sana bir şey söyleyeyim mi?
ne abi?
İnanmayacaksın ama o hani bahsettiğimiz bomba el vardı ya. Hani senin.
Aynen. Aynısı şu an oluyor gibi değil mi?
Aynısı şu an. İki tane elmas setli takım var abi.
Ciddi misin?
Vallahi billahi.
Of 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 of.
Eğer aynı şey bir daha tekrarlanırsa ya ben bilmiyorum abi, dejavu olacak. Mindfuck geçiririm yani.
Kesinlikle, kesinlikle abi. Tekrar bir tane altın elmam var bu sefer. O zaman iki tane vardı. Abi tekrarlanması için elimden geleni yapacağım.
Vay be.
Elimden geleni ardıma koymayacağım.
Vay be Sarp.
Neredeler peki? En azından bir takımlar mı peki?
Abi neredeler biliyor musun? Takımlar abi belli. Yan yana geziyorlar.
Abi gene iki arkadaşlar resmen aynısı. İki takım iki elmas set. Gene ikili takım, gene ikisi de elmas set.
Ve gene dört kişi kaldı. Yani
Aynen arkadaşlar, her şey aynı olan kalbimiz temiz. Hadi abi yapacağım bu işi.
<laughs> abi yaparsam var ya.
İnanıyorum kendime.
Ya bu daha da efsane olacak. İki kez aynı şey üst üste nasıl gelme oranı nedir ya?
Abi cidden çok garip hissediyorum şu an.
Ben de acaba biz hayal mi gördük Sarp? Acaba belki de geleceği gördük. Belki de aslında o eli hiç çekmedik Sarp.
Abi vallahi abi dejavu yapma lan lan.
Belki de taklaya geliyoruz Sarp.
Abi abi dur.
Hadi bakalım.
Gene iyi oynamaya çalışacağım.
Abi biraz sıkıntı.
Altıma da şöyle bir iron şekline girsem.
Bunlar otobandalar abi.
Otobandalar mı?
Ha.
Peki ayrı ayrı gezme ihtimalleri var mı? Gene o o o elki gibi böyle birkaç oklayıp sonra altın elma, bak bu sefer elimde iron kılıç da yok.
Var var geziyorlar. Var var var. Abi biri otobanda tek aslında, onu yakalasan ha şu an birleştiler.
Elmas.
Dur bak.
Şu an sarhoş.
Aa kapışıyorlar.
Kapışıyorlar mı? Şu an sarhoş oldum. Etrafı görmüyorum.
Ne iş?
Ee,
Aa bir dakika.
takım değiller mi?
Yok lan. Manyak ya bunlar. Aralı birbirlerine vuruyorlar, sonra kaçıyorlar falan. Sonra vurmuyorlar.
İşte keşke onları bir görsem şu an. Ne taraftalar abi bana?
Sana bak, e, futbol sahasındalar. Bir dakika sana koordinat vereyim. Sen oradasın. Hemen şöyle bakıyorum Sarp. Ha, Sarp.
Evet abi.
Neredesin sen? Bir göreyim seni.
Nereye kayboldun ya? Az önce buradaydın. Yola doğru mu gittin?
Aynen. Ne tarafa doğru gideyim?
Bir dakika dur olduğun yerde. Olduğun yerde bir dur. Olduğun yerde dur.
Durdum abi. Durdum abi.
Şimdi ne tarafa doğru git biliyor musun?
Ulan. Ne tarafa doğru gideyim abi?
Abi direkt direkt önüne doğru. Yok yok geri gel.
Şuradaki bir şeyi alacağım. Bloktan iyi bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Hadi bakalım.
Bir elmas pantolon çıksın istiyorum ya. Neredeler abi?
Abi bak şimdi. Neredesin bir göreyim seni tekrar.
Şelalenin oradayım ben.
Oğlum ne ara yardırıp gidiyorsun ya?
Abi çok tırsıyorum şu an. Yok be, ne tırsması. Tek yakalayayım onları var ya, hiç şansları yok.
Ha, direkt öyle devam et bakayım bir.
Devam ediyorum. En kötü tek adamı öldüreyim be. Yok, deathmatch olmasın. Direkt takımı öldürmem lazım benim.
Aynen kesinlikle. Bak bunlar. Abi bir dakika tamam. Şelalenin orada abi. Şey var ya şey e, şadırvan var ya abi.
Nasıl şelale?
Havuz gibi.
Evet.
Oradalar. Sana yakınlar lan bunlar. Sana yakınlar Sarp.
Abi neredeler?
Dur bir dakika göstereceğim hemen.
Shift'e bastım.
Tamam şu binanın büyük binanın arkasındalar Sarp.
Ciddi misin?
Aynen karşındaki büyük binanın arkasındalar.
Oğlum bitireceğim sizi lan.
Sarp hadi bakalım lan.
Arkadaşlar.
Eğer alırsan tam o binanın arkasındalar. Git abi devam et.
Alırsam ya aynı şey bir daha yaşanacak. on bin like.
Abi yani aynı bir şey bilmiyorum yani. Gel gel nereye gidiyorsun? Gel gel geri gel.
Daha devam mı edeceğim?
Devam devam. O arası o binanın. Gir abi oradan devam et. Ha öyle devam.
Heh, gördüm. Gördüm, tamam.
Bak bir tanesi orada. Sarp öteki gelmiyor. Ona gir abi. Gir ona.
Giriyorum giriyorum.
Arkasından gir. Tam o köşede. Tam o köşede önüne çıkacak. Abi.
Ah be.
Abi.
Ulan.
Sarp.
Ulan beni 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 büyüledi herif ya. Yanımdaki büyücüye bak. Çok kötü, çok kötü. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç abi. Kaç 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 kaç.
Resmen büyü yedim. Saçmalığı görüyor musun? Yarım kalbim kalacak. Arkamdan geliyor mu?
Abi geliyor.
Yemek yiyebilir miyim?
Yemek bir dakika. Kaçırdım seni bir saniye. Yemek yiyebilirsin ya. O da yiyor bak. Onun da canı yok ha. Onu da çünkü zehirledi.
Onun da mı canı yok?
Evet onu da zehirledi. Bak onu busluyor. Busluyor. Ona bak şey attı. Sarp onunla kapışırsan öldürürsün. Ok yedi bayağı o. Aynen orada Sarp. Bayağı ok yedi.
Gel buraya oğlum.
İndir abi onu.
Lan ne oluyor? Abi.
Sarp sendeyiz abi.
Aldım.
İşte bu be. Kaç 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 kaç.
Abi yarım kalbim var.
Kaç kaç hiç hiç şey yapma. Kaç. Kaç peşinde. Kaç, hiç durma. Hiç durma Sarp. Ok atacak.
Dur.
Ok atacak. Aynen. Devam devam devam.
Abi.
Sağlı sollu git. Sağlı sollu git. Aynen kaç Sarp.
Abi. Abi. Abi.
Sarp arkadaşını aldın oğlum. Birini aldın Sarp. Tamam.
Abi birini aldım. E, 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 elim ayağım.
Tamam yemeğini ye. Yemeğini ye. Yemeğini.
Yemeğim var. Yemeğim var. Kaçıyorum.
Tamam kaç abi. Hiç durma o zaman.
Ulan elim ayağım titriyor.
Oo. Abi aynı şey. Tamam peşinden gelmiyor Sarp o senin.
Peşimden gelmiyor mu? E, Dead, deathmatch başlayacak.
Yok bu şans bloklarını alabilirsin. Abi
Şaka mı bu ya?
altın elman yok mu?
Yok abi bu sefer.
E şu şeyleri aç bari şans bloklarını.
Aynen.
Vay be.
Aha. İkisi setli.
İkisi de setli Sarp.
Hadi bakayım ne yapacağım? Sarp yardır oğlum.
Abi kaç. İkisi sana mı dalıyor lan? Ne oldu oğlum? Ne ara takım oldunuz lan siz? O yandı o. Yandı. Yandı. Yapıştır ona. Yapıştır Sarp.
Abi canım çok az.
Aynen arkandan biri geliyor Sarp.
Kaç kişi geliyor?
Bir kişi solunda solunda kesecek. Geri kaç. Aynen. Evet. Ah.
Yarım kalp. Yapma. Niye ikisi bana dalıyor?
Ya. İkisi sana dalıyor abi. Yani şanssızlığın bu kadar ya.
Öldüm. İkisi bana dalıyor var ya.
Ah be Sarp.
Yani birini yaktım. Çok rahat alırdım ha o beni yakanı.
Aynen kesinlikle çok iyi alırdın ya.
Arkadaşlar yani diyecek bir şey yok. Söz sizde artık, yorum yani yorum bekliyorum sizden.
Vay be. Ama var ya biz bir önceki elin aynısı oldu. O atamadığımız el var ya.
Aynen iki takımdan gene birini aldım. O ad, hani kaydını şey yapamadığımızda diğerini de almıştım. Abi deathmatch'te emin ol bunlar tek tek gelseydi ikisini de alacaktım. Çünkü içimde his yani o hırs vardı.
Kesinlikle ya.
Niye vardı? Çünkü o videoyu çekemedik, paylaşamadık ya.
Aynen.
O içimde o yüzden o hırs vardı. Arkadaşlar artık yorum sizin ama abi tek diyeceğim o bir yerde ben zehirlendim. Bir anda bir buçuk kalbim kaldı. O olmasaydı gene alırdım ben adamı. Çünkü adamı kovalamayı bıraktım.
Ah be abi ya.
Çok her şey çok üst üste oldu. Bunda da gene şanssızlığa gittik. Ama olsun arkadaşlar, sizin yorumlarınızı bekliyoruz. Bu bölümle ilgili güzel bir bölüm oldu. Ama sonunda kazanamadım. Sağlık olsun diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca sağ üstteki karttan da Selim abinin kanalına abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.